Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar belki hatırlayanlar vardır, kanala bir video eklemiştim. Videoda pembe mezarlık yapıyorduk. Mezarlığın üzerine öfke atıyorduk ve bayağı sevilmişti. O yüzden bugün de farklı bir konsept yapıyoruz. Son zamanlarda Dubai çikolatası diye bir şey çok popüler oldu. O yüzden de bugün Dubai mezarlığı yapıyoruz. <laughs> Bunu nasıl yapıyoruz? Mezarlık üzerine Goblin laneti atıyoruz ve yeşil oluyor mezarlık. Ve cidden de bakalım bunlar kasabilecek miyiz? Sezonun bitmesine beş gün kala dünyada ilk iki yüze girmeye çalışacağız. Bu garip Dubai mezarlığı destesiyle. <laughs> O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar bol şans deyip emoji atmazsak olmaz. Güzel şanslar bizimle olsun. Çok güzel Goblinstein. Tam böyle köşeye attığı için Goblinstein fıçıyı yuttu. Şu an sadece iki iksire mal olduk. Bombacı için birazcık geciktik ama problem yok. Yalnız Goblin Laneti çalışacaksa bu maç çalışacak. Neden? Çünkü karşıda bir sürü bait kartlar var. Özelliği bastım. iki iksir ve bayağı vuracağız sonuçta. Arkadaşlar ben söyleyeyim, bu adam bizi rahat bırakmayacak. Yani maçın başından beri köprüden sürekli bir şey atıp duruyor. Gerçi bait böyle oynanıyor. Gene güzel şövalye. Aslında var ya, adam bize yardım ediyor şu an. Çünkü fıçıyı oraya attığı için sürekli ben de kart atabiliyorum. Yani Goblinstein, şövalye. Normal atsa daha çok vuracak aslında. Bu sefer yetiştim bak. Evet, bombacının iyi canı varmış ya. Çeteye nasıl dayandı gördünüz mü? Köprüden ne gelecek merak ediyorum. Heh. Durun, Goblin Laneti öldürecek mi? Hayda. <laughs> Adam da gülüyor. Neye gülüyorsun? Arkadaşlar Goblin Laneti herhalde en az vuran büyü olabilir ya. Çalının canını ilk defa gördüm neredeyse. Gerçek fıçının sağda olduğu çok barizdi bu arada. Topu da iyi attık. Topu öyle bir yere attım ki Dart Goblin'in köprü geçip vurdu topa. Ah şu evrim bombacı yine elimize geldi ya. Evrim bombacı bazen yük oluyor çünkü rakibin ana kuleyi uyandırıyor. Eyvah, burada kullanmak zorundayız. Lütfen adam ana kulesini açmasın evrim bombacıyla. Doğru ya, kasırga atınca da çalın canını görebiliyorduk. Şimdi hatırladım. Ama max değil diye. Goblinstein. Özelliği basacağım. Oh be, Dart öldü. Dart ölmeseydi sıkıntı vardı. Bu arada adam neden öyle bir hamle yaptı? Yani şu an dünyada ilk üç yüzde oynuyoruz. O adamın, bu adamın yani ana kulesini açması lazımdı orada. Şöyle bir top. Artık hakimiyet bizde arkadaşlar. bir x bitti, hakimiyeti bitti adamın. Şu an bizim devrimiz başlıyor <laughs> yavaş yavaş. Tersten kesin girecek bu adam. Kartları güzel yığdık orada. Ama ben sağdan çıkacağım. Evrimli şövalye var diye. Şimdi geldi mezarlık. Kulesinde topçu var. Aha! Dubai mezarlığı yaptık şu an. Oho, bir de özellik. Aha, bir daha döndü. İnanılmaz şeyler yaşandı orada. Arkadaşlar Dubai mezarlığa dayanamadı. <laughs> Güler tabii. Şimdi sadece büyü döndürmemiz lazım.
Aslında var ya adam anti. Belki bana inanmayacaksınız ama adamda Dart Goblin falan var. Goblin laneti var adamda. Aslında adam antiydi ve biz yani Dubai mezarlığı yaparak. Vay be. <laughs> Ben de yapacağım şimdi bir daha Dubai mezarlığı ve... <laughs> Niye böyle bir isim taktım bilmiyorum ama hoşuma gitti. Goblinstein pahalı olur ya. Goblin laneti atalım. Yalnız oyunda ne kadar Goblin kartı varmış. Bir Goblinstein, bir Goblin laneti. Evet, şövalye bırakalım madem. Bizim aslında topu döndürmemiz lazım. Goblinstein'e en iyi cevap tabii ki top. Bizim elimizde top yok. Buzcu atalım, topu döndürelim. Oo yok artık. Hemen Goblinstein'i köprüden basıyorum. Adam on iksir attı. Elektrodev artı kasırga on iksir. Yalnız biz saldırı Goblinstein'i çok iyi bastık. Öngördük adamın böyle saldırdığında iksir kalmayacağını. O yüzden bir de özelliği bastım. Efsane. Arkadaşlar belki de düşük kupalı bir oyuncu orada göremez köprüden Goblinstein basmayı ama yani biz orada topu attığımız anda ben savunacağımızdan yüzde yüz emindim. Bir de adam kasırga iksir kullanınca yani tadına yenmedi. Karşıdaki oyuncuyu ben tebrik ediyorum yani burada elektrodev kullanmaya çalıştığı için bu kupalarda özellikle. Ama tutmaz arkadaşlar, elektrodeve güçlendirme istiyoruz. Gerçekten ya. Evet şimdi elektrodev atağa gelebilir çünkü saldıramayacağımı düşünecek belki de elimde Goblinstein'le şövalye olmadığı için tankım yok çünkü. Ama buzcu artı mezarlıkta aynen öyle girebiliriz. Bravo, mezarlık çok iyi vuruyor. Zaten bizim savunmamız çok basit. Yani şöyle yapalım arkadaşlar. Goblinstein'i basalım. Canavar rakibe saldırsın. Yani yıldırma iksiri bitsin. Sonra topu gönül rahatlığıyla basabiliriz. Koca elektrodev bir tane top ölüyor ya. Bu arada bizim canavar çalışıyor. Bizim canavar neymiş ya? Kuleyi mahvetti. Bugün iyi kupa kasacağız gibi gözüküyor. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Adam elektrodevi çok agresif oynuyor. Yani az önce köprüden elektrodev bastığı için bunlar oldu. Mezarlığı basıyorum çünkü evrimi şövalye yürüyor. <laughs> Yani ölümsüz şu an. Güzel, mezarlık yine vurdu. Benim için mezarlık üçten fazla vurduysa efsanedir zaten ya. Bir daha tankımız geldi. Şöyle evrim bombacı eritelim. Aha bir tane vurdu. İki vurdu. Mezarlığı direkt sallayacağım. Çünkü boşu boşuna zaman kaybetmeye gerek yok. Ya oynayıp da ne yapacağız? Maçı zaten kopardık. Şöyle Dubai mezarlığı yapalım. <laughs> Bir de kasırga. Goblin laneti bir tane goblin çıkardı. Hakikaten çalışıyor ya. Çalışmaması lazım. Aslında bait testlere karşı özellikle çalışıyor. <laughs> Ama burada da fena değildi.
Son bir defa daha yeşil olsun mezarlığımız diye attım ama kasırgayla bitirebiliriz zaten. İyi bitirelim. Arkadaşlar bakın şu pozisyonu keşfettim. Böyle atınca böyle birazcık da kuleyi kullanıyorsunuz ve inanılmaz bir boşluk kalıyor Goblin Stein'la arkadaki profesörün arasında. Mesela böyle yaptığınızda rakip roket atamıyor. Bence bunu öğrenin arkadaşlar. Çünkü normalde bu kadar açık olmaması lazım ikisinin arasının. Prensi erkenden öldürmeye başlayalım bari bombacıyla. Hiç özelliğimi basmayacağım boşu boşuna, top dikelim. Arkadaşlar bu arada bugün yaptığımız maçlar peş peşe hepsi. Yani bizim bu yeni kupa serimiz var ya, ona dahil edebiliriz. Oo, ne oluyor? Köprüden dokuz iksire girdi ya. Böyle bir şey yok. Tabii ki de hasar göz yummayacağız arkadaşlar. O yüzden kasırga atıyorum. Ölüm hasarını bile almak istemiyorum. Ölüm hasarı çok fazla. Bence mezarlıkta girebiliriz çünkü çok garip bir deste oynuyor. Prens, balon, barzo yani kısacası. Hadi bakalım. Hemen Goblin elti. Orada elli tane Goblin çıkması lazım. Hadi. Ah be. Keşke orada büyücü değil de başka bir şey olsaydı ya. İnanılmaz tutturmuştuk aslında orada. Neyse bombacıyı idare etmeye çalışacağım. Biliyorum büyücü kulemize bir tane vuracak ama vursun. Bayağı kâr ediyoruz. Bir de evrimi bombacı dönmüş oluyor elimize. Hadi bakalım. Biz antiyiz bu arada, onu söyleyeyim. Çünkü adam balonla istediği kadar denesin. Yani bizim elimizde top ve kasırga olduktan sonra her türlü hayatta kalırız. Goblin yine atalım. Bu sefer böleceğim ya. Çünkü bana sadece sağ tarafta bir tane profesör yeter. Canavar da öbür taraftan baskı yapsın bir yandan da. Evet. Canavar vuramasa da rakibe kart attırması yeter. Adam sağdan giriyor. Güzel güzel. Orada rakip doğru oynadı bu arada. Evet birazcık barzo gözüküyor yaptığı hareket ama doğru hamle oydu. Çünkü yenemeyeceği bir eşleşme. Riskli hareketler yapıyor. Mezarlığı şimdi sallayabiliriz. Durun. Dubai mezarlığı yapıyoruz yine. Hadi be. Olacak olacak. Adam çok riskli sularda yüzüyor yani. Bir iskelet ordusu atıyor. Bir minyon sürüsü atıyor. Onların hepsi bir goblin olsa kulesine vursa fena yakalanacak da neyse, durun durun. Bir mezarlık daha geliyor. Şöyle bir özellik. Anti olduğunuz maçta gerçekten özgüveniniz artıyor ya. Adama sürekli saldırıyorum. Hiç durmak yok. Arkadan bir daha atak toplayalım. Adam muhtemelen sağdan girecek yani. Çünkü <laughs> hiç savunamıyor. Destemizde ne kadar fazla büyü var ya. Mecbur top diktim desteği döndürmek için. Her yerde bizim kartlarımız var. Kalabalığa Goblin anti. Şöyle bir kasırga atacağım.
Buzcuyu döndürelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Goblin Anti'nin başka bir özelliği de var. Yani tek Goblin'e çevirmiyor. Bir yandan da rakibin kartlarını zayıflatıyor. Daha fazla hasar yiyor rakibin kartları. O yüzden onu kullanıyorum defansta. Atakta da güzelce Goblin'e çeviriyoruz. Şöyle bombacı yer mi acaba? Yemesi lazım. Hakikaten yedi. Ve üç defa vurduk kuleye. Adama üzüldüm ya. İnanılmaz antiz. Gerçi rakipler bize anti olunca üzülmüyor bence. <laughs> O yüzden üzülmedim. Çok güzel top döndürdük. Hiç kasırgaya girişmedik bile. Adam o kadar korkuyor ki bizim Goblin antimizden. Hiç böyle defansına katmıyor iskelet ordusunu, minyon sürüsünü. Elinde hep onları bekletiyor böyle. Aman kasırga çıkartmayalım. Şimdi sağ tarafta atabiliriz. Hakikaten güzel savunma şimdi. Adam bir tane vurdu ama maçı bitireceğiz zaten. Evet, hepsi Goblin oluyor. Salsın artık maçı adam, merak ettim ha. Şu Goblin'e bir kule vurması görmek istiyordum ama neyse içimde kaldı. Önümüzdeki maçta yaparız. Evet, karşımızda Carlos C R var. Bu adam ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu adamın gerçekten çok güzel bir destesi var. Ve hep onunla kasıyor. İnanılmaz tecrübeli. Balon oyuncusu bu arada, onu da söyleyeyim. Ve biz balon antiyiz. Acaba oyun bilerek mi karşıma veriyor? Hani çok fazla balon oyuncusu olunca bu sefer onlara anti atmakta zorlanıyor Supercell. Ve beni onlarla eşleştiriyor. Onları yenmem için belki de. Bilmiyorum. Bunların hepsi teori. Aslında topu döndürebiliriz. Şöyle Goblin anti atıp. Şimdi balona girebilir çünkü elimden topu çıkardım. Aynen öyle. Şöyle bir kasırga. Yalnız madenci çok iyi attı ya. Tecrübesi belli oluyor. Madenciyi çalıştırdı. Biliyor balonun vurmayacağını. O yüzden madenciye vurayım bari diyor. Arkadaşlar az önce gördüğünüz o balon yarı sahnesini hatırlayın çünkü hep yapacak. Hep bu adamın taktiği zaten balon arkası yarasa atmak. Şöyle bir Goblin anti. Bu maçta mezarlık artı Goblin anti kesin çalışır diyorum. Gerçi kesin diyemiyorum. Şöyle kesin diyeyim arkadaşlar. Eğer yarasayla savunmak zorunda kalırsa mezarlığımızı, o zaman Goblin anti çalışacak. Tabii rakibi o duruma düşürmemiz lazım. Hadi bakalım. Arkadan şövalye basalım madem de kafesi var işte. Ne yapıyor bu adam <laughs> derken evet. Ben de diyorum ne alaka köprüden başıboş yarasa atıyor. Şey zannettim, kulemde topçu varmış gibi oynadığını zannettim de neyse. Hatta kuleme baktım ilk. <laughs> Acaba kulemde topçu mu var falan diye. Evet, o kafeste bir şey yapamayız şimdi. Köprüden Goblinstein basacak halimiz yok. Arkadaşlar tarih bize gösteriyor ki topumuzu çıkarttığımızda öbür taraftan balon basıyor. <laughs> Ama balonu aslında hangi yöne atacağı belli değil. Evrimli bombacı yedirtmek istiyorum. Acaba aklında mı?
Güzel refleks verdi. Bastım özelliği, sol taraf kilitlendi zaten. Arkadaşlar Goblinstein'la erken erişimde oynadığım videoyu hatırlıyor musunuz? Orada ben şey zannediyordum. Goblinstein'ı herkes bölecek arkadan falan. Ama hiç öyle olmadı. İşte böyle yeni bir kart test ederken hep iyice düşünelim. Mezarlık yarasa gelir mi? Boşu boşuna Goblin'e atmayalım. iki iksir iki iksirdir. Tasarruf tasarruftur. Sol tarafta bizim canavarı yedirtelim. Özelliği bastık mı sol taraf kilitlenecek. Bir de Goblin laneti. Hadi be, yarısları çevirseydik çok iyi olurdu. Evet, boşu boşuna oklar bastı bence. İkimiz de böyle birbirimize saldırmak için çok çekiniyoruz. Çünkü biliyoruz yanlış saldırırsak olay kopacak. Evet, adam artık çekinmiyor galiba. Adam balona saldırmıyor ki. İnanılmaz agresif oynadı. Balıkçı, madenci, yarasalar, oklar havada uçtu. Hemen arkadan çıkalım. İksir kârını derken köprüden çıkmak zorunda değiliz. Arkadan çıkabiliriz. Kesin mezarlığı atacağız bu arada. Önce şu bombacı. Bizim bombacıyı ölecek şekilde attım. Ölmeseydi adam kuleye çağırdı çünkü. Adam hala saldırıyor. Şöyle goblinlere döndürelim her şeyi. Bir de kasırga. Adam balondan çok madenciye saldırıyor. Maçı madenciye kazanacak. Sağ tarafı kilitledim. Büyük büyüsü olmadığı için buz büyücümüzü öldüremiyor. Köprüden bombacıyla baskı. Sağdan madenci gelebilir, ben onu bekliyorum. Evet. Hemen Goblinstein. Şimdi üç kart döngümüz açık, o yüzden şöyle şövalye. Şöyle mezarlık. Şöyle kasırga atacağım özelliğini basmasın diye. Hakikaten zor dönemlere girdik ya. Çok zor. Şimdi bir daha üç kart döngümüz açıldı. Artık bir saldırmak istiyorum gerçekten. Madenci yemeyelim. Mezarlık, tankımız da var mezarlığımıza. Şöyle bir kasırga. Bir top daha. Mezarlık vuruyor, mezarlık vuruyor. Bir mezarlık daha, üç kart döngümüz açık diye bir daha geldi. Oo, yarı saat goblin olacak. Dubai mezarlığı yaptık be. Hadi. İşte bu arkadaşlar, var ya o kadar çalıştı ki. Çok güzel maçtı ya. Bakalım bu maç çalışacak mı? Direkt bombacıyla başladım. Ama rakibin kulesinde topçu olduğu için bombacı tek yiyecek zaten. Boş göndermeyelim. Bombacı da olsa koruyalım, bizimdir. Şövalyeyi gönderdim önüne.
Oo, mega şövalye mi? Tamam, defansa yatmamız lazım. Şimdi ben gidip de saldırmak istesem rakibe maçı kaybedebiliriz. Çünkü mega şövalye üzerimize gelecek bir anda. İkinci tankımız Goblinstein canavarı. Hadi canavara zıpla. Yok, geç kaldık. Ne oluyor ya o oklar, kartopuları? Hemen saldıralım. Kulesinde topçu var bir de. Yok artık, demek buna güveniyormuş ya. Eyvah eyvah. Aman bombacı ölmesin. Yaşlı cadı ne ya, gerçekten mi? Diyorum ki boşu boşuna adam beş iksir attı. Oklar, kartopu, mega şövalye kulemizi. Saldıralım böylece. Şu an almamız lazım bu maçı, o yüzden her şeyi basıyorum köprüden. Mezarlık oynayan mı var? Niye yaşlı da alıyorsunuz? Herhalde Logbait'e falan da anti olmaya çalışıyorlar. Ki bence yaşlı da Logbait o kadar anti değil. Eyvah eyvah. Mega şövalye tutacak hiçbir şey yok. Buz büyüsü atalım mecbur. Gene balon gelmiş karşıya. Ya neden benim karşıma sürekli balon geliyor? İyi bir şey mi bu arada? Benim destemde bina artık kasırga olduğu için. Ama yaşlı da olmasın rakipte. Aman diyeyim. Aa, iyi bari. Vursaydı hakikaten büyük problemdi. Gerçi hala büyük problem içindeyiz ama neyse. Evet, gene bir mega şövalye bekliyorum ben bu arada. Belki evrimi bombacıyla vura vura indirebiliriz kuleyi. Belli olmaz yani. Hadi bakalım. Asla umudu kaybetmeyin arkadaşlar. Ne maçlar çevrilmiş. Çevrildi yani geçmişte. Acaba evrimi bombacı düşünüyor mu şu an? Merak ettim. Kesin basacağız zaten ya, o kesin. Ha, düşünüyormuş evrim bombacıyı. Hayır, zaten anti bir de iyi düşünüyor. <laughs> O yüzden işimiz ekstra zor. İyi bir defans kuralım ya. Biz de özelliği basalım. Özelliği yedirdik. Biraz fark kapandı. Elinden çıkardı yaşlı diye. Mezarlığı sallayacağım ben. Yaşlısı bir daha dönecek çünkü birazdan. Şu elinde yokken basmak lazımdı mezarlığı ya. Aha. Dubai mezarlığı yaptık yine. Hadi hadi hadi. Hadi. Oho, çok iyi vurduk. Arkadaşlar maç döndü. Hatta bir daha özelliğimizi basabiliyoruz mu? Herhalde oraya bir şey daha atmayacak, o yüzden basıyorum özelliği. Öldürmesin şimdi profesörümüzü. Oh, öne geçtik. Adamın tek bir görevi vardı ya. Tek bir görevi vardı, o da yaşlı cadıyı elinde tut. Adam ısrarla köprü atınca böyle vurmayı başardık. Güzel oldu. Gene sağlam bir savunma kuruyoruz.
Gene yaşları çıkarttı ya. Ne diyeyim ben bu adama? Dünyada ilk iki yüz civarındayız arkadaşlar. Bir de sezon sonu dünyada ilk iki yüz civarındayız. Ona rağmen adam yaşını çıkartıyor. Hadi bombacı. Ve bombacı bu maçı bitirdi. Son bir maçta oynayalım. Karşımızda yine Carlos C R var. Bu sefer yan hesabından. Yalnız bir daha yenersek çok epik olmaz mı? Adam herhalde kupa düşünce yan hesabına geçti. Umarım mezarlığımıza tekrar yara satmak gibi hata yapar. Az önceki maçı birazcık yani bu adama karşı son maçımızı birazcık böyle ucu ucuna aldık. Şöyle bir Goblinstein. Önden çıkacağım birazcık bu arada. Çünkü özelliğimi basmak istiyorum oraya. Cuk oturacak. Evet. Biraz daha yaklaşsın canavarımız. Şimdi basabiliriz. Ne özellik ya, şuna bakar mısınız? Dört şey birden vuruyor. Direkt köprüden bombacıyla çıkalım ya. E, mızrakla atınca normal gözüküyor. Bombacı atınca da bence normal. Şöyle şövalye yarasalar fazla vurmasın. Goblin laneti o kadar az vuruyor ki yarasayı üç vuruşta öldürüyor. <laughs> Goblin sürüsü saldırıyor. Güzel. En azından kafesi yıktı. Gerçi kafesi yıkmak pek işe yaramadı. Kendiliğinden yıkılacaktı zaten ama neyse. Ana kule aktivasyonu yapabilirdik ama riskli olurdu. Şimdi her türlü biz ana kule açarız ya. Balon atar adam, her türlü açılır yani. Bir daha bombacı köprüden. Geçen seferkine göre bu maçta biraz daha defansif oynuyor. Geçen maçta hatırlıyorsanız madenciyi bayağı çalıştırmıştı. Bu maç onu hiç yapmıyor mesela. O yarasaya bir şey atmaya gerek yok. Bu arada balon gelecek köprüden ya. Eyvah eyvah. Şimdi topumuz yüklü ya, girecek. Goblin Stein'i basarım direkt hiç durmadan. Direkt bastım. Kartlarımız inanılmaz yıldı arkadaşlar ama büyük oyunu görmek lazım. Adam ana kuleyi açmak için böyle yaptı. Kasırgam hazır. Evet. Defansta bütün iksirimi harcayacaktım. Sonra ana kuleye çaktı. Bastım özelliği. Çok güzel. Ama biz şu an geride olsak da ben mutluyum. Şimdi mezarlığı basabiliriz. Evrim bombacı. Hiç yarasa basmıyor defansta. Bir defa daha videoyu kapatmadan Dubai mezarlığı yapmak istiyorum. Sağ taraftan saldıracak goblinler. Biz o yüzden soldan saldıralım. Of, bombacı ne vurdu öyle? Bir de şöyle kasırga. Ana kule açmasın çünkü. Adamı bombacı bitirdi bitirdi. Adam perişan oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, bakalım dünyada kaçıncı olmuşuz.
Maçların şöyle peş peşe olduğunu göstereyim arkadaşlar. Kolay değil bu kupalarda böyle peş peşe kazanmak. Bir de Dubai mezarlığıyla yaptık bunu. Neyse yeter. Bir daha Dubai mezarlığı demeyeceğim. <laughs> Evet, dünyada kaçıncıyız bakalım. Dünyada ilk iki yüze girdik. Dünyada yüz yetmiş altıncıyız arkadaşlar. Evet, garip bir videoydu ve ben eğlendim yani. Bir yandan kastık, bir yandan konsept yaptık. O zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.